Yıkıyor ortalığı.
Hı. Yargı dağıtıyor. M4 bulunca incir.
Bir de ipi tutturabilsem.
Aa, İnan bugün kimle oynadık biliyor musun?
Kiminle?
İlhan sesim geliyor mu?
Geliyor.
Oktay abiyi çağırmıştık.
Tamam.
Aa, arkadaş geldi dedi.
Tamam.
Çağırdı kanuni. Ama adamla anlaşamıyoruz biliyor musun? Yine aynı şey oldu biliyor musun? Ben yükseltmeye gidelim dedim. O drop'a gidelim dedi. <laughs> Ben de tuttum.
Ciddi misin?
<laughs> Ben de tuttum.
The airdrop is coming.
O tam böyle eliyle şeye doğru yöneliyordu.
Süper.
Atladım. Şeye atladım. Yükseltmeye atladım.
Harbiden harika ya. Benim bu aracı kullanamıyorsun değil mi sen? Oradan ölmeden kaç da. Psikopatlar sana sardı.
Bak önünde araç var.
Künyeye dalacağım ben ama.
Aynen oraya atlayalım. Heh, biraz uzaktan atlayıp şey mi yapsak?
Ha.
Silah mı alsak?
Yok yok, direkt dalacağım ben künyeye. Sen biraz uzağa atlarsın.
Ben tabancayla şey yapamıyorum.
Çünkü yok zaten şey
Kendini güvende hissedince fırlatma üstünde.
drop da geldi ya, drop'a gitmişler. Kaç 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 kaç, yanına geliyorlar,
Evet.
ポストヒューマンによる改ざんの痕跡が。
kaç.
Ya geçen miydi?
他のアクセスポイントを探 した方が いい
Bugün müydü? Dün müydü? Sabah da herhalde ya. Ben de künye olmadan dirilt çıkıyor tamam mı?
Ben
Bu diriltti.
We can land here.
Şey çıktı.
Changing mag.
Hala yerde sürünüyormuş gibi artı işaretiyle künye görünüyor. Tuhaf tuhaf ya.
o değil de dropları kimse açmadı ya. Enkazdaki drop'u patlat.
Ama ben bu drop'u alayım geleyim mi? Ben bu drop'u alıp geleceğim ya.
Allah sen bilirsin. Ben künyeye dalıyorum.
Oo gelen var benimle buraya. Hangimiz önce drop'u alırsa o yaşar. Hayır şeyi
The airdrop is coming.
iki kişi atladı ya.
Engaging the enemies. Enemy down. Changing mag.
Oh.
Enemy eliminated.
Su tabancasıyla adam öldürmeyi çok seviyorum ya.
Su tabancasıyla iki kişiyi aldım.
İnce malzemem var, bana malzeme bırakmadın ya. Onun biri burada sürünüyor olması lazım.
Silah drop'u attı yanıma.
Bu nereye gitti ya?
Reloading.
Bunun arkadaşını düşürdüm ben, vermedi ya.
Silah drop'u attı yanıma.
İçeride değil dışarıda. Aa. Bir dakika ya, ben bu adamı bulacağım. Oyundan mı çıktı bu, ne yaptı ya? Ağır silahım yok şu an. Ağır silah almam lazım. Ayak sesi var. İnce. Bunlar direkt ölmedi. Arkadaşlar buraya gelsin. Künyelere gelecekler onlar. Ne yapıyorsunuz? Gelecekse biz mi gelelim? Nasıl yapalım? Biz gelelim ya. Burada beklemeyelim saçma sapan.
Benim olduğum yerde biri var ha.
Tamam, geliyoruz.
The airdrop is coming.
Hadi İnce. Heh, şimdi verdi leşimi. Hadi. Hı hı.
Airdrop has been delivered. Exploration begins.
Var mı kimse İlhan?
Yok. Benim baktım. Eksik neyiniz var?
Ben ayak sesi duyuyorum ya.
Kimi kimi duyuyorsunuz?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hiçbir fikrim yok ama ayak sesi duyuyorum. Değil mi? Bir ayak sesi var yani. Bir numara. Gelelim mi oraya? Evet evet, bak buraya yaklaşınca ses arttı. Heh, ayak izini de gördüm burada.
Enemy down.
Ya bot için beni bu kadar getirdin oyun.
Airdrop here.
Kaç tane mesela mühimmatın? Hı.
300 küsür tane var bende istiyorsanız. Araç geliyor.
Geldim.
Why you coming fast? Why you fucking coming fast?
Hoppa hoppa hoppa.
Hı hı, İçeride.
Exploration.
İki kişiler.
İki. Tamam. Bu araç geri geliyor. Bu içerideki iki kişinin arkadaşı olabilir.
The airdrop is coming.
İlhan nerede?
Şu an bulamıyorum.
Sağımda benim ayak sesi.
İki kişiler ha.
The revived flight will arrive.
Evet tam önünde.
Önümde.
Airdrop.
Altta saklanıyor.
Cover me.
Hayırdır birader.
Reloading. Cover me.
Move here to get armor.
Ben epey bir mühimmat topladım. Olmayana bırakayım. Hı hı. Tamam, gel buraya.
Thanks. Got it.
Alan yanımızda. Ufaktan alana doğru gitmemiz lazım.
Gel hadi ince.
Zırhı nereye attın sen ya? Ta aşağıda mı?
Arkaya aşağıya attım yani. Niye bilmiyorum. Atınca ben de niye buraya attım diye sordum ama kendime. Kim atladı? Ha, şey bilmiyorum.
Ben atladım.
The
Hı, tamam.
The airdrop is coming.
airdrop is coming.
Bekleyin önünüzde, hemen zırh tekrar atayım.
Önümüzde tepede adam var. İki kişi. Bir tanesi sol tarafımızda. Silah drop'unun orada adam.
Zaten drop bitti. Normalde dropta son bir silah kalmıştı. Şu an drop bitti.
Enemy. Enemy down. Enemy eliminated.
O da bitti. Ha, şimdi zaman orada. Yapmayın.
Reloading. Cover me.
Gözcüyü öyle güzel zamanda atmışım ki benim bile haberim yok.
Alan. Alan bayağı uzak.
Gidelim gidelim oraya.
Zırhı olmayan için atacağım. Siz alın. Benim çok.
No, God! No, God, please, no! No!
Hayvan oğlu hayvan.
No!
Reloading.
No!
Zırh yukarıya attım.
Chip terminal is almost ready.
O adam orada bekliyordu biliyor musun?
Exploration begins.
The airdrop is coming.
Fazla sibernetik parçası olan var mı?
Ben toplayacağım bundan sonra fazlasını. Sen hep unutuyorsun.
ここに擬態化ス テーションがある。
Hiç denk gelmedim ki. Ben dirildim tekrar drop'a atladım.
機関 電池にはネット上 の役立つアイテムを認識するシステムが備わっている。
Ondan sonra bir türlü
Tam önünüzdeler.
さらに弾 道識別追跡ソフトウ ェアが弾丸の発射元
Dikkatli olun. 296 yönünde tepede çatışıyorlar.
Pro'nun yanında aynen aldı birini.
を把握出してくれる。
Değil. Nişanın arkası. Aa, biri burada.
Bir kişi daha var. Dikkat.
İki. Burada iki kişi var. Biri yerde. Kuzen yere düşürdü. Önce bir oraya hava aç.
Devamı geliyor.
Hemen aç. Hemen hava aç.
Engaging the enemy. Changing mag.
Dikkat dikkat dikkat.
Dog tags have been scanned successfully.
Changing mag. Cover me.
Return to the battle when the next revived flight arrives. Down to the last five teams.
Güzel. Mor çanta benim.
Your teammate on the revived flight to the battle.
Ben yine telefona tutuldum ya. Da Allah'tan 3 kişi aldı sonuçta.
Şey diyeceğim, ben drop'tan silah çekmemiş miydim? <laughs> Hı, tamam çekmişim.
<laughs> Ulan dedim ne oluyor, sürünerek geldin ya çantaya doğru. Aklım gitti. Al şunu gel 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 gel.
Teşekkürler.
Bende işe yaramıyor. Kuzen tam önünde, altında adam var. Dememe kalmadı.
The airdrop is coming.
İncinin olduğu yer çok iyi ya. Alalım orayı. Oha, 4 kinetik var adamın çantasında.
4 mü?
İncinin hava açtığı yerin hemen arkasında adam.
Close in.
Onlar gelecek arkadaşlar, gitmeyin. Alandayız, alan daralıyor.
Oha oha oha.
Gel gel gel, arka tarafa gel. Ben de çok fena yedim. Dur.
Geldi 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 geldi.
Arkamda. İnce şu an yapma be. İki kişiler. İlhan yanına doğru gelmeye çalışıyorum. Ama sen bak istersen adamlara. Dikkat et, iki kişi gelecek oradan. Nereden sıkıyor?
Benim tarafta bir yerden sıkıyor. Ama nerede olduğunu anlayamadım. Gördüm.
Bekle, geliyorum.
Adam şurada bir yerde.
İlhan dur, zırh atacağım. Gel şöyle. O buraya gelecek. Aşağı düştüm.
Alanı öldü salak. Ben ateş bile edemedim. Tam önümde. Korkudan gelemedi.